YouTube izlenme hilesi nasıl yapılır? Normal uzun videolar veya shorts videolar hepsinde geçerli. Arkadaşlar bugün sizlere YouTube'da izlenme sayınızı çok kısa bir süre içerisinde nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. Daha önce kimsenin size vermediği bir yöntem vereceğim. Çoğu kişi bu yöntemi e, kullanıyor arkadaşlar. Fakat sizlerden gizliyorlar. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyen çok şey kazanır. Para kazanmasını açabilir. Aynı zamanda videolarını arama ve ana sayfaya çıkarabilir. Çok güzel bir yöntem göstereceğim. O yüzden sonuna kadar izlemeye özen gösteriyorsunuz arkadaşlar. Size göstereceğim yöntemde herhangi bir şekilde program, A P K, uygulama gibi araçlar indirmeyeceksiniz. Videonuzun linkini yapıştırdığınızda YouTube izlenme sayınızı arttırabileceksiniz. Tamamı gerçek ve Türk lokasyondan gelen izlenmeler olduğu için videonuzun etkileşimini yükseltecek. Aynı zamanda o videoya gerçek ve Türk kişiler tarafından yorum gönderebileceğiz. Aynı zamanda beğeni gönderebileceğiz ve o videoyu anında etkileşimini yükselterek tavan yapacağız. Tavan yaptıktan sonra zaten o video popüler bir video olacak. Ana sayfaya çıkacak, arama kısmına çıkacak arkadaşlar. Bunların hepsinin nasıl yapıldığını sizlere şimdi anlatacağım. Bu arada her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Hediyemiz arkadaşlar on bin YouTube abone, on bin YouTube izlenme ve on bin YouTube beğeni bütün videolarınıza paylaştırılacak bunlar. Videoyu beğenip bir adet yorum yaparak kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Bakın burayı gerekirse tekrar izleyin arkadaşlar. Bu hediyeyi kaçırmayın. Geldiniz Google'a, takipz nokta com web sayfasını ziyaret ettiniz. Hilelere tıkladınız. YouTube e, hilelerinden YouTube izlenme hilesini seçtiniz. Bakın önce buradan izlenme gönderiyorsunuz. Hemen ardından YouTube hilelerine tekrar tıklayıp beğeni gönderiyorsunuz ve YouTube hilelerine tıklayarak yorum gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra videonuzun etkileşimini yükseltiyorsunuz ve videonuz çok popüler bir video haline geliyor. Artık izlenmeye başlıyor. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.